İkinci cüz. İkinci cüz 141 ve 252. ayetler arasında olup Bakara suresinin devamıdır. Birçok emir ve yasak bu cüzde yer alır. 142 ile 150. ayetler arasında kıble ayetleri vardır. İslam'ın ilk kıblesi olan Kudüs'ten Mescid-i Haram'a dönüş bu ayetler arasında yer alır. Allah yolunda ölenlerin Allah katında diri oldukları 154. ayette belirtilmiştir. 164. ayette tefekkür edilmesi gereken bazı şeylere dikkat çekilmiştir. Bazı insanların sevgide aşırıya gidip sevdiklerini Allah'ın sevgisinin üzerine çıkarmaları 165. ayette kınanarak anlatılmıştır. 172. ayette temiz yiyeceklerin tüketilmesine vurgu yapılıyor. 177. ayette ise gerçek iyiliğin sembollerde aranmaması gerektiği, gerçek iyiliğin takva ve iyilikten ibaret olduğu anlatılmaktadır. 178 ila 179. ayette kısasın meşruiyeti anlatılmış, affetmenin ise daha erdemli bir davranış olduğu ifade edilmiştir. 183. ila 187. ayetler arasında oruç ve ahkamı anlatılmıştır. 190 ve 195. ayetler arasında ise cihattan söz edilmiştir. Mücadelenin dinin ikamesine kadar devam etmesi gerektiği vurgulanmıştır. 196 ve 203. ayetler arasında ise hac ibadeti ve ona dair bazı meseleler anlatılmıştır. 204 ve 214. ayetler arasında ise insanların türlü türlü hallerinden bahsedilmiştir. 215 ve 218. ayetler arasında infak, cihat, savaş ve hikmetullah anlatılmıştır. 221 ve 242. ayetler arasında evlilik, boşanma, süt emzirme, rici talak, bain talak, iddet ve benzeri aile muamelelerinden bahseder. 246 ve 252. ayetler arasında ise İsrail oğulları ile ilgili olan Talut Calut kıssası ve Davut peygamberin Calut'u öldürmesinden söz eder.